Tilkiden akıl alanlar, bizim tavuğa yem verdik. Yine söylenir yalanlar, ıslattık ama nem verdik. Tekere güvenme patlar, koyunlar çayırda otlar. Dere tepe koşan atlar, yuları tuttuk gem verdik. Oğuz nesli avşar boyum, burada kuruldu toyum. Asla boşa gitmez oyum, ülkü çayına dem verdik. Kaç kere söyledim size, dünyayı getirdik dize. Gelelim bak kendimize, cümle aleme nam verdik. Bak burası Türk'ün yurdu, tescillendi mühür vurdu. İtler asla sevmez kurdu, gafil düşmana gam verdik. Göllere maya çalınır, kimisi gezer salınır. Topraklar kanla alınır, söğüdü ektik, çam verdik. Bu devran böyle gitmez mi? Çileler bir gün bitmez mi? Asgari ücret yetmez mi? Emeklilere zam verdik. Alparslan bütün Alparslan, içerim tütün Alparslan. Devrildi sütün Alparslan, yarım değil ki tam verdik.